Fazlalık kalıyor işte Fatih'in tarafında az.
Evet.
Onun
Fazladan birini buraya koy o
Öyle değil mi?
Hı hı.
zaman, birini buraya koy. İki falansa.
5 tane göz.
Şöyle.
Beş göz fazla.
Yok. İki göz fazla aslında.
Tamam, birini oraya koy. Birini buraya işte dört yap. İkisini de.
Ya da baba
Şimdi olmuyor işte daha.
Sök oraya kadar
şöyle direkt.
Oraya
Bir de
örneği.
kalacağını bilmiyor. Hep sokmak gerekiyor.
şuralardan. Evet.
Sök.
Kendimizden olsa sökmezdim ben bunu.
Hmm.
Gördüm vallahi gitti aklım.
Kenardan da kenardan çok bol, çok dar yapma.
Yok, dur. Şöyle.
Şöyle göz.
Yaptım.
Çok bol yapıyorsun ya kızım. Heh.
Bismillah dedin değil mi?
Dedim.
Dedim. Şifalı olsun.
Hı. Şunu alalım.
Kız mı kız?
Hadi bakalım. Şimdi sen attım attım.
Aa baba düğüm yapmadı.
Hadi çevir.
Wow.
Hadi giydir bakalım.
Çok heyecanlandım. Öbürünü de farklı şekilde yapacağız.
Hop. Dur. Şöyle yapalım.
Torununa elbise dikti mi Muhammed?
Heh. Torunuma elbise diktim. <laughs> Gel İkra, gel yanıma, gel yanıma. Hı.
Şimdi askılıklarını yapacağız.
Oldu mu? Az gel, oldu mu? Bir kameraya poz verelim. Bak böyle.
Oldu.
İplikten yapın askısını.
Ne?
Omuz detaylarını da göster. Hı hı.
Oho.
Çevir. Tamam. Sev.
Çok güzel.